Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli takipçilerimiz, değerli izleyenlerimiz, İsmail Ağa nokta net'te bir İsmailağa Fıkıh Saati programında daha İsmailağa Fıkıh Heyeti üyesi Fatih Kalender hocamızla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsmail Anet'e sorulan ya da İsmailağa e, Fıkıh Danışma Hattı'na en çok sorulan sorular arasında seçtiğimiz soruları burada sizin adınıza hocamıza soruyoruz. Onu da İsmail Anet'te yayınlıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir soru sormuş hocam bir arkadaşımız. Diyor ki ayet ya da dua okuyup bir fotoğrafa dua edip üflemek günah mıdır?
Evet. Tabii e, bu sual de e, daha önceki meselelerde de olduğu üzere iki suali barındıran bir mesele. Birincisi e, bir başkasının namına ibadet yapılıp da sevabı hediye edilebilir mi? İkincisi fotoğraf meselesi, resim meselesi. Şimdi ikincisinden öncelikle başlamamız gerekirse e, fotoğraf noktası yani resim konusu e, fıkıh kitaplarımızda tartışılan konulardan bir tanesidir. E, tasvir deniyor, e, rakm ifadesi kullanılıyor ki temelde bu konuda dört farklı görüşün olduğunu görmekteyiz. E, burada da tabii detaylara girmeyeceğim, tafsilata girmeyeceğim. Net olarak bunu örneklendirmemiz gerekirse diyoruz ki fotoğraf, yani el çizimi değil, var olan bir resmin aksedilmesi ki buna şemsi ifadesi kullanıyorlar, fotoğrafı şemsi ifadesi kullanıyorlar veya tasvir-i şemsi ifadesi kullanılıyor. Bu konuyu fukaha diğer el çizim yapılan resimlerden farklı değerlendiriyor. Birinci grup e, buğutlu dediğimiz heykel, yani gölgeli olan, bunun caiz olmayacağı hemen hemen ittifaki. El çizimleri noktasında üç farklı görüşün olduğu ama fotoğraf meselesinde ise civari bir haramlık yok ise, yani ne demek civari bir haramlık yok ise, örneğin müstehcen bir şekilde resim çekilmemiş ise veyahut da işte bir bayanın avret mahalli açık bir şekilde çekilmemişse veyahut da açık veyahut da işte teşhir edilmemişse, duvarlara asılmamışsa, lazım olacak miktarda işte örneğin bazı evraklarda gerekli oluyor vesikalık tarzında ya da çekilmiş ama kapalı alanlarda duruyor.
Yani kadının saçları, kolları açık bir resmi.
Belli bir zamanlarda bakılabiliyor veya telefonlarda dijital ortamda duruyor. E, tabii müstehcen olmamak, haram olmamak kaydıyla bu noktada ulemanın biraz daha müsamahası vardır. E, yani bunun e, cevazı noktasında. Ama dediğimiz gibi e, bir takım ameliyelerle de rayından çıkartılmamak kaydıyla.
Evet.
Yani teşhir edilmemesi, sağa sola asılmaması vesaire. Şimdi bu noktada e, bir insanın ölmüş olsa veya hayatta olsa o kişi namına Kur'an-ı Kerim okuyarak hediye edilebilir mi? Veya namaz kılarak namazın sevabı hediye edilebilir mi? Ya da Hayır hasanatta bulunarak o hayır hasanatın sevabı hediye edilebilir mi? Bu meseleye baktığımız zaman e, kitaplarımızda el-haccu anil gayr meselesi vardır. Yani hac babında bir başkası namına hac yapma konusu işlenirken bu meseleler daha fazla bu, mes- bu konuda irdelenir. Ve denir ki Hanefi fıkhına göre gerek ibadet mali ibadet olsun. Yani zekat gibi, hayır hasanat gibi, gerek bedeni ibadet olsun, namaz gibi, oruç gibi, Kur'an-ı Kerim kıraati yapmak gibi, gerekse e, hibrit diye tabir edilen müşterek olsun. Yani hac gibi, ümre gibi hem malla yapılıyor hem de bedenle yapılıyor. Bunların her birinde niyabet, her birinde sevabını bir başkasına hediye etmek nafileler tarzı açısından konuşuyorum. Bunun mutlak anlamda caiz olduğu ifade ediliyor.
Evet.
Yani bu şu demektir. İki rekat namaz kılarsınız, kıldığınız namazın sevabını gerek berhayat olan gerek ölmüş olan fark etmez birine hediye edebilirsiniz. Ee, Kur'an-ı Kerim tilavetinde bulunursunuz. Yapmış olduğunuz tilavetin sevabını gerek hayatta olan gerek ölmüş olan birine hediye edebilirsiniz. Veya bir hayır hasanatta bulunursunuz. İşte ölmüş olan babamın, anamın ruhu için veya kardeşimin ruhu için veyahut da hayatta olan falanca kişiye hediye olsun gayesiyle bunu yapabilirsiniz. Veya gıyabında duada da bulunabilirsiniz ki bunlar güzel olan şeylerdir. Ama bunu yapmada ihtiyaç onun resmine bakmak değildir.
Evet.
Yani onun resmini alıp onun resmini onu öflemek, ona göndermek, bunlar tabii ki elbette hani biraz önce dedik ya resim noktası her ne kadar biraz müsamahalı olsa da bazı ameliyelerle bunu rayından çıkarmamak gerekir ki bu aslında bir nevi rayından çıkarmaktır. Yani bir resmi alıp ona bakarak işte ona Fatiha okumak, ona Yasin okumak veya duada bulunmak. Ha şöyle olabilir. Siz geçmiş resimlerinize bakıyorsunuz. Orada birinin resmini gördünüz. O kişi sizin tanıdığınız, bildiğiniz, sevdiğiniz ama şu anda dünya hayatında olmayan, ona duada bulundunuz. O resim size bunu hatırlattı. Bu güzel bir şeydir.
Evet.
Bunda bir mahsur lazım gelmez. Ama o resmi öflemek ve o resmi hediye etmek tarzında değil de o sanki onun bir anısı olarak size bir hatırlatıcı olur. Bu sadece bir resim değildir. Bir yere gidersiniz, gittiğiniz yerde bir olayı daha önceden bir sevdiğinizle beraber yaşamışsınızdır. O olay aklınıza gelir ve oradan direktmen o vefat etmiş olan o ananızı, babanızı, kardeşinizi o aklınıza gelir. Onun ruhuna bir Fatiha okursunuz. Bu da onun bir müzekkirat, bir hatırlatıcı kabilindendir. Eğer resim de bu kabilden bir hatırlatıcı olarak meseleye bakılacak olursa bu olabilir. Ama dediğimiz gibi o resme hediye etme veya o resme dua etme, bunlar tabii ki doğru şeyler değildir. Bir Müslümanın bundan şiddetle kaçınması gerekecektir.
Evet hocam, Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Şimdi e, bu soruyu Benzeri bir soruyu geçtiğimiz programlarda sormuştuk galiba ama yine de soralım. Şöyle sormuş, diyor ki üzerimizde kul hakkı borcu olan kimseleri bulamıyorsak bu borcu nasıl ödeyebiliriz?
Evet, <clears throat> tabii bu kul hakkı iki şekilde olabilir. Bir maddi haktır. Yani birinin malını almışsınızdır. Veyahut da manevi olarak birinin hakkında gıybette bulunmuşsunuzdur veya hakarette bulunmuşsunuzdur. Bir şekilde ona eziyet vermişsinizdir ama bunun bir maddi karşılığı yoktur. İkinci kısımda bu kul hakkının bertarafı sadece helallik almaktadır. Çünkü yapılacak bir maddi karşılığı yoktur. Ha, onu bulamıyorsak yapılacak şey yalvarmak, Mevla Teala Hazretlerimizden affımızı talep etmek, pişmanlığımızı dillendirmek. Neticede kalpler Allah'ın elindedir. O kişiye ulaşamıyoruz. Bu bağlamda Mevla Teala Hazretlerimizden bu noktada af talep etmekten başka yapacak hiçbir şey yok. E, tabii ki bir insan bir günah işlediyse o günahın tövbesiyle beraber hayır hasanatta bulunması, iyilikte bulunması, ibadetlerde bulunması güzel şeylerdir. Çünkü iyilikler kötülükleri bertaraf eder ayeti kerimesince de bir nevi amel etmiş olur. Ama eğer o kul hakkı maddi bir hak ise, yani birinin bir malını yemişsiniz, bir parasını yemişsiniz veya bir malını telef etmişsiniz zamanı mazide, onu elbette ödemeniz gerekir. Bu mücerret e, yani Mevla'dan affı talep etmekle değil. Bir şekilde onu ödemeniz gerekir ve ödedikten sonra da ondan helallik talep edilecektir. Ama ödeyemiyorsunuz çünkü o kişiyi bulamıyorsunuz. Böylesi bir durumda mirasçıları bulunmalı ve mirasçılarına bu illaki verilmeli. Mirasçılarına da ulaşma imkanı yok. Yani bütün gayretinizi, bütün sonunuzu harcadınız ama bir şekilde artık ona ulaşma imkanınız yok. Bütün yollar kapandı. Böylesi bir durumda ne yapılmalıdır? O hesap edilir. O zamanın mazide benim ondan almış olduğum hak ne kadardı? Şu kadar. Bu günümüzde ne kadar bir bedele tahallük eder? Bunu tespit eder. O kadar bir bedeli o kişi namına kendi bünyesinden çıkartır. Kendi kesesinden çıkartır. Bir fakire verir veyahut da bir hayır kurumuna verir. Ve bunu da o kişi namına yapar. Ama şu da bir gerçek. Ben bunu veriyorum ama yarın öbür gün o hak sahibini bulduğum zaman yine ona vermem kaydıyla. Yani şöyle ki ben örneğin sizin bir hakkınıza tecavüz etmişim. Daha sonradan pişman oldum, size ulaşamıyorum. Sizin namınıza ben birine hayırda bulundum. Bir yere verdim o meblağı. Sonra sizi gördüm. İşte Ömer Hoca bak böyle böyle ben senin hakkına tecavüz etmiştim. Seni de bulamadım ama senin namına ben bunu falan fakire verdim dediğiniz zaman Eğer siz bunu tamam eyvallah kabulümdür dersek ne ala. Ama yok beni ilgilendirmez, sen benim paramla nasıl hayır yaparsın dediğiniz an ben bir daha onu cebimden çıkartıp size vermek zorundayım. Yani ben bir kere vermişim daha vermek e, bitmiştir deme lüksüne sahip değilim. O yüzden bu doğrultuda hareket etmekte fayda var. Ne olursa olsun bütün şartları zorlayarak o hak sahibinden helallik alma noktasında hareket edilecek. Ama bütün iletişim vasıtaları kesildiği halde ona ulaşılamıyor ise böylesi bir durumda o meblağ kendi bünyesinden, kendi imkanından, kendi kesesinden çıkartır o kişi namına ve bununla beraber yine boynu bükük olarak tevazulu bir şekilde Mevla Teala Hazretlerinden affını talep eder. İmam-ı Nevevi Rahimullah El-Ezkar isimli eserinin mukaddimesinde e, tövbeden bahsederken diyor ki bir tövbenin nasuh tövbesi olabilmesi, yani makbul bir tövbe olabilmesi üç şarta mebnidir diyor. Eğer bu kul hakkı değil ise nedir bu üç şart? Birincisi e, o günahı derhal bırakması gerekir. Yani günaha devam etme anında tövbe etmek, o tövbe makbul bir tövbe olmaz. Öncelikli olarak o günahtan vazgeçecek ve o günahı bırakacak. İkinci olarak da o günaha bir daha işlememeyi kastedecek, azmedecek. Yani ben işledim bir günah, tövbe edeyim ama yarın öbür gün fırsatını bulursam yine ben aynı günah işlerim niyetindeyse bu tövbe de tövbe değildir. Boşuna tövbe etmesin, makbul bir tövbe değildir deniyor. Üçüncü şartta o günahı işlediğinden dolayı kalbinde her daim burukluk bulunacak. Yani bu şu demektir, günahı ifşa etmeyecek, kimseyle bunu paylaşmayacak. Yani hani bazen görüyoruz etrafımızda, duyuyoruz işte ben bir zamanlar neydim, şöyle yapmıştım, böyle yapmıştım ama şimdi tövbekar oldum, tövbe ettim. O ki bu adamın aslında tövbe etmediğinin bir göstergesi. Çünkü tam da bu kişi için diyor ki İmam Nevevi, sen yapmış olduğun o günahı bana söylüyorsan demek ki sen bunun pişmanlığını tam anlamıyla kalbinde yaşamıyorsun. Şöyle bir insan düşünün. Yüz kızartıcı bir, iş, bir işlem, bir ameliyede bulunsa bu adam ben bir zamanlar böyle böyle yapmıştım diye insanlara bunu söyler mi? Elbette söylemez. Çünkü bundan utanır. Her bir günah Allah'a karşı yüz kızartıcı bir günahtır.
Evet.
Yani o iftihar edilecek, övülecek bir ameliye değildir. Dolayısıyla kişi benim cahiliyede şöyle yapmıştım, böyle yapmıştım ama ben şimdi tövbekar oldum demek o kişinin tövbesinde samimi olmadığının göstergesi. Bundan da şiddetle kaçınılması gerekir. Yani ben tövbe ettim artık bitti, boynum dik değil. Tövbe ettim ama yine boynum bükük, yine Mevla'ya karşı kırığım, yine tevazulu bir içinde her daim o yapmış olduğum yanlışı kalbim beni titretiyor. Bu tarzda olmalıdır ki o tövbe kabul olan bir tövbe olsun diyor İmam Nevevi Rahimullah. Tabi bu üç şart kul haklarıyla alakalı değil, Allah haklarıyla alakalı olan bir günah da. Kul hakkı varsa dördüncü şart olarak da o kuldan bu helalliği almasıdır. O da biraz önce bahsettiğimiz şartlara riayet ederek.
Evet hocam, Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.
Evet, şöyle bir sorumuz daha var. <clears throat> Diyor ki, hanımlar namaz kılarken açılan başörtülerini bağlamak isterlerse namazları bozulur mu?
Şimdi e, namazda setre avret farzdır. E, ve bu farz terk edilecek olursa e, bakılır. Eğer bu setre avret bir namazda bir rükün miktarı, ki bu konuda da Hanefi mezhebinde bazı tartışmalar var. Rüknün tamamını kaplamalı mıdır yoksa bir rüknün farzını eda edebilecek kadar bir miktar mıdır tarzında. Bu da diyoruz ki bir rükün miktarı eğer o avret mali açık olursa bu kimsenin namazı bozulacaktır. Şimdi e, bu bir. İkinci olarak e, bir bayanın saçı avrettir.
Evet.
Dolayısıyla namaz kılarken saçının gözükmemesi gerekir. Eğer avret olan bir uzvun dörtte bir miktarı, bir rükün miktarı açık kalırsa bu namazın bozulmasına etkendir. Namaz içinde bunun açılmamasını sağlamaya yönelik bir ameliyede bulunmak olabilir mi? Eğer o ameliye, ameli kesir diye ifade edilen çok amel, yani namaza aykırı bir amel olmadıkça, ki çok amel de namazı bozan bir durumdur çünkü, olmadıkça bunu yapsın. Ama yok, zaten setre avreti yerine getirmiş, başörtüsünü örtmüş, türbanını örtmüş. Yani namazın sıhhatine engel bir durum yok. Sadece işte e, düzeltmek gayesiyle bir daha hareketle onu düzeltmek istiyor. E, burada e, tabii ki biraz daha temkinli davranmak lazım. Çünkü namazımızı bozan bir durum yok. Ama yapacağımız o düzeltme ameliyesi, eylemi eğer ameli kesir olursa, çok amel olursa bu namazımızı bozacaktır. Tabi burada şunu da ifade etmekte fayda var. E, namazı bozan hareketlere ameli kesir deniyor da ameli kesirin tahdidi ve tanımı nedir? Bu noktada Hanefi mezhebinde kaynaklarımıza baktığımız zaman e, Tuhfetül Fukaha sahibi Alaaddin Es-Semerkandi Rahimullah altı ya da yedi tane bir tanım getiriyor ameli kesire dair. Halk arasında da birçoğu bilinen işte bir rükünde üç hareketin yapılması ya da e, işte öyle bir hareket, öyle bir ameliye ki iki elle yapılan bir amelse bu ameli kesirdir. Velev ki onu tek elle yapsa bile şeklinde bazı tanımlamalar yapılıyor. Ama en sonunda diyor ki Hanefi mezhebinde İmam Ebu Hanife Rahimullah'ın mezhebine ve anlayışına en uygun olan kişinin kendi kanaatidir. Yani benim yapacağım bu ameliye çok ameldir diyorsa bu kimsenin namazı bozulur. Ama benim yaptığım bu ameliye, bu hareketler çok hareket değildir, namaza zarar verecek tarzda bir hareket değildir diyorsa bu insanın namazının bozulmayacağı diyerek kişinin kendi re'yine ısmarlanmış olması ki bunu fıkhın başka bablarında da görebiliyoruz. Örneğin bir su eğer akıcı bir su ise necasetin böyle bir suya düşmesiyle necasetin vasıfları o suda zahir olmadıkça su pis olmaz.
Peki hangi su akıcı bir sudur? Bir suyun akıcı olmasıyla alakalı birçok tariflerden bahsedilir. Ama bu tarifler içinde de yine Ebu Hanife Rahimullah'ın kıyasına uygun olan, onun anlayışına uygun olan yine kitaplarımızda da mezkür olduğu üzere kişinin kalbi kanaattır. Böyle bir su akıcıdır diyorsa bu su akıcı hükmündedir. Buna göre değerlendirilir. Namazda da ameli kesiri bu şekilde hareket etmekte fayda var. Ama bazı insanlar bunu maalesef vesvese haline getirebilir, takıntı haline getirebilir. Bunu tespit etme noktasında e, zorluklara düşebilir. Bu yüzden müteahhir ulema bu noktada demiştir ki bir rükünde üç hareket yapıyorsan bu ameli kesirdir. E, bu da aslında bir nevi rahmettir. Yani kişinin kendisine malik olamayan veyahut da vesveseye düşme durumunda olan kimseler de bu şekilde hareket ederek en azından ameli kesir mefhumundan da bu bağlamda kaçınmış olurlar. Rabbim inşallah cümlemizi muvaffak eylesin.
Peki hocam, Allah razı olsun diyorum. Ee, burada yine İsmail Hanet'te bir İsmailağa Fıkıh Saati programının daha sonuna geldik. Ee, bir dahaki hafta inşallah İsmailağa Fıkıh Saati'nde tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.